Optik illüzyonları görmüşsünüzdür mutlaka. Bugün ben de bunlardan bir tanesini size göstereceğim. Hikayesini anlatacağım ve bilimsel açıklamalarını aktarmaya çalışacağım ama bütün bunların ötesinde bir optik illüzyonun hayata bakış açınızı nasıl değiştireceğini göstereceğim. Büyükçe bir satranç tahtası hayal edin. Siyah ve beyaz renkli karelerden oluşuyor. Karelerin sayısı çok önemli değil. Yatay ve dikey çizgiler birbirine paralel ve son derece hizalı. Her şey yolunda. Bu karelerin hizasını biraz bozduğumuzda farklı bir desen görmeye başlıyoruz. Ama kareleri arasında ince bir çizgi oluşturacak şekilde düzenlersek, işte o zaman bir illüzyon başlıyor. Şimdi ne görüyorsunuz? Yamuk çizgiler, birbirinden farklı büyüklükte kareler, her şey iç içe geçmiş, kaos. İşte bu illüzyona kafe duvarı illüzyonu deniyor. Aslında ilk kez 1898'de keşfedilmiş ama sonra nedense unutulmuş. Ta ki 1973'te Bristol'de yolda dalgın bir şekilde yürüyen bir bilim insanının bir kafenin duvarında bu şekilleri görmesine kadar. Literatüre kafe duvarı illüzyonu olarak geçmesine sebep olan yer işte bu kafenin duvarı. İllüzyonun başka bir yerde değil de bu duvarda keşfedilmesini sağlayan şey ise tuğlaların arasındaki ince sıva katmanı. Hemen bu konuda çalışmalar yapmaya başlayan nöropsikolog Profesör Richard Gregory, tabii önce bu tuğlaların boyutlarını ve aradaki sıva çizgilerinin gerçekten birbirine paralel olup olmadığını ölçmüş. Gerçekten paralel olduğunu tespit ettikten sonra bu konuda bilişsel psikologlarla da birlikte çalışarak bilimsel bir makale yayınlamış. Makalede bu illüzyonun muhtemel sebebini açıklamaya çalışırken başka bir bilim insanının çalışmalarına da gönderme yapıyorlar. Profesör Semir Zeki. Semir Bey'in özellikle nöroestetik konusunda yaptığı çalışmalar gerçekten çok etkileyicidir. Kendisi 1976 yılında görsel karakteristiklerin, mesela parlaklık, renk ve hareket gibi özelliklerin beynin farklı bölgelerinde haritalandığını keşfetmiş. Kafe duvarı illüzyonunu bilimsel olarak açıklamaya çalışanlar da işte tam bu noktadan hareket etmişler. Sadece siyah ve beyaz şekiller gördüğünde beynimiz bunları aynı bölgede haritalandırdığı için köşelerini hizalı olarak algılayabiliyoruz. Beynimiz bu şekillerin yerini kilitliyor. Ama araya ince bir gri sınır çizgisi çektiğimizde bu çizgi beynin başka bir bölgesinde haritalandığı için hiza algımız darmadağın oluyor. İki farklı bölgedeki bilgiyi kilitleyemiyor. Bugüne kadar bu konuyu bilimsel olarak açıklamaya çalışan başka çalışmalar da yapılmış ama ilginç bir şekilde henüz tam olarak açıklanabilmiş değil. Bana göre bu optik illüzyondan çıkartabileceğimiz başka tespitler de var. Çünkü düşünsenize, bir yandan o çizgilerin birbirine paralel olduğunu biliyoruz ama bir yandan da öyle değilmiş gibi deneyimliyoruz. Şimdi Etrafımızda gördüğümüz şeyleri önce algılıyoruz ve sonra da algıladıklarımıza inanmaya başlıyoruz, öyle değil mi? Hatta algı gerçekliktir diye bir kavram var. Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki artık televizyonda gördüğümüz bir olayı, reklamlarda gördüğümüz bir ürünü ya da sosyal medyada tanıdığımız bir kişiyi nasıl algıladığımız her şeyden daha önemli hale geldi. Onun gerçekte ne olduğundan bile daha önemli. Bir şeyin gerçek olmasından daha önemli olan o şeyin gerçek olarak algılanmasını sağlamaktır. Çok korkutucu bir söz değil mi? Ama içinde yaşadığımız dünya tam da böyle. Her şey algılar üzerine inşa ediliyor. Ve bizler birer birey olarak savunmasız hale geliyoruz. Neye inanacağımızı şaşırıyoruz. İşte tam bu noktada optik illüzyonları kendimizi eğitmek için bir araç olarak kullanabiliriz. Nasıl mı? Şimdi bugün size gösterdiğim bu kafe duvarı illüzyonunu iki şekilde kullanmayı öğreteceğim. Bir, karşılaştığınız insanlara karşı. İki, başınıza gelen olaylara karşı. Karşılaştığınız insanları tek tek örnekleyebilmem çok zor. O yüzden ortak bir paydadan hareket edelim. Mesela abonesi olduğunuz YouTuber'ları ya da Instagram'dan takip ettiğiniz kişileri bir düşünün. Bunların kimisini hiç sevmiyorsunuz değil mi? Hatta nefret ediyorsunuz. Onları kapkara görüyorsunuz. Bazılarını da çok seviyorsunuz. Yaptığı her şeyi beğeniyorsunuz. Onları tertemiz, bembeyaz görüyorsunuz. İşte bu sizin algınız. O insanların gerçek bilgisi değil. Çoğu, tabii hepsi değil, gerçekte olduklarından farklı görünmeye çalıştıkları için sizde de farklı bir algı oluşturuyorlar. Instagram'da hep toz pembe bir dünya gösteriliyor. YouTuber'ların hepsi her zaman duygularının doruğunda, ya çok mutlular ya çok mutsuzlar ya da çok öfkeliler. Ve habire birbirlerine meydan okuyup boks yapmaya filan çağırıyorlar. Hani gören de sabah akşam bunlar bir yerlere yumruk atan insanlar filan zannedecekler. Bunu zaten biliyorsunuz değil mi? Çoğunun gerçekte öyle olmadıklarını ama öyle göründüklerini. Yani algı yapmaya çalıştıklarını. Yine de bunu bilmenize rağmen onları izlemeye, onları takip etmeye de devam ediyorsunuz bir yandan. Tanıştığınız insanları da siyah ya da beyaz olarak etiketliyorsunuz. Çünkü böyle yaptığınızda dünyayı algılamak daha kolay oluyor. Bir satranç tahtası kadar düzenli oluyor. Böyle görmek beyninizin işine geliyor. İşte size tavsiyem, zaman zaman şu resme bakın. Kimseye hayran olmayın. Kimseden nefret etmeyin. Siyah ya da beyaz gördüğünüz insanlarla aranıza biraz mesafe koyun. İnce gri çizgiler çekin. O zaman hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını hatırlamış olacaksınız. Şimdi ikinci kullanım şekline bakalım. Tersine mühendislik yapalım. Eminim pek çoğunuz şu anda hayatı çok pesimist, kötümser algılama eğiliminde. Her geçen gün daha kötü şeyler oluyor. Her şey birbirine karışıyor. İşler rayından çıkıyor. Düzeniniz alt üst durumda. Aslında öyle değil.
Dememi bekliyorsunuz değil mi? Hayır. Yaşadığınız şeyleri inkar edemem. Böyle bir deneyim yaşıyorum diyorsanız sizi aksine ikna edemem. Tıpkı bu şeye baktığınızda çizgileri paralel görmeye ikna edemeyeceğim gibi. Biliyoruz ki hayatta olduğu gibi burada da hem siyahlıklar hem de beyazlıklar var. Her zaman öyleydi ve her zaman öyle olmaya devam edecek. Bazen olayların akışı öyle bir şekilde arka arkaya gelmeye başlar ki siz kendinizi ne kadar zorlarsanız zorlayın onları olduğu gibi göremezsiniz. Çizgilerin birbirine paralel olduğunu bilseniz bile size öyle değilmiş gibi gelir. İşte böyle bir durumdan çıkabilmenin tek yolu pasif bir izleyici olmaktan kurtulmaktır. Sadece izlemeyin, sadece bakmayın. Aktif bir çaba içine girin ve başınıza gelen olaylara bakış açınızı değiştirin.